altı yüz doksan yedi üniversite öğrencisi mezuniyet sevinci yaşadılar. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ne bağlı Fethiye'deki fakülte ve meslek yüksekokullarında eğitimlerini tamamlayan altı yüz doksan yedi öğrenci, mezuniyet töreninde diplomalarını alarak mezuniyet keplerini havaya fırlattılar. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Fethiye Sağlık Bilimleri Fakültesi, Fethiye İşletme Fakültesi, Fethiye Ali Sıtkı Mefharet Koçman Meslek Yüksekokulu ve Fethiye Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olan altı yüz doksan yedi öğrenci için Beşkaza Kapalı Spor Salonu'nda tören düzenlendi. Törene Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Çiçek, Fethiye Kaymakamı Alper Balcı, Garnizon Komutanı Astsubay Cavuş Yusuf Kaya, Fethiye Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Fatma Gülyur, Fethiye İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Füsun Ozerdem, Fethiye Ali Sıtkı Mefharet Koçman Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Fahri Yiğit, Fethiye Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Bilgin Şener, İlçe Sağlık Müdürü Ruhsar Doruk, öğretim görevlileri, öğretmenler, öğrenciler ve velileri katıldı. Saygı duruşunda bulunulup, İstiklal Marşı'nın okunması ile başlayan törende Fethiye Halk Eğitim Merkezi Folklor ekibi yöresel oyunlarını sahnelediler. Törende Fethiye Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Okul Birincisi Elif Özbakan, Fethiye Ali Sıtkı Mefharet Koçman Meslek Yüksekokulu Okul Birincisi Erhan Çekiç, Fethiye İşletme Fakültesi Okul Birincisi Zeki Ünlü ve Fethiye Sağlık Bilimleri Fakültesi Okul Birincisi Özge Ergün kısa birer konuşma yaparak mezuniyet kütüğüne isimlerini çaktılar. Programın sonunda törene katılan protokol üyeleri, Sağlık Bilimleri Fakültesinden yüz doksan öğrenci, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndan seksen öğrenci, Ali Sıtkı Mefharet Koçman Meslek Yüksekokulu'ndan yüz elli yedi öğrenci ve İşletme Fakültesinden de iki yüz altmış öğrenci olmak üzere toplam altı yüz doksan yedi öğrenciye mezuniyet belgelerini verdiler.